Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Arapçada hem müzekker hem de müennes formu olan isimleri ele alacağız. Bir önceki dersimizde biz müennes isimleri görmüştük. Müennes isimleri müzekker isimlerden nasıl ayırt ederdik? Eğer bir ismin sonunda yuvarlak T varsa biz bu isme müennes diyorduk. Çünkü Arapçada isimler ya müzekkerdir ya müennestir. Yani ya erildir ya da dişildir. Bu dersimizde hem müzekker hem de müennes formu olan, yani müennes şekli olan isimleri göreceğiz. Nedir bu isimler? Arapçada isimleri niteleyen büyük, küçük, uzun, kısa, dar, geniş gibi sıfatların hem müzekkeri hem müennesi gelir. Yani uzun, kısa, tatlı, acı, soğuk, sıcak gibi sıfatların hem müzekkeri vardır hem müennesi vardır. En fazla çoğunluk bunlardadır. Yakışıklı diyorsun, güzel diyorsun, çirkin diyorsun. Hepsinin müzekkeri müennesi vardır. Bir mesleğe mensubiyet bildiren isimler. Mesela öğretmen, doktor, mühendis. Bunların da hem müzekkeri vardır hem müennesi vardır. Bir üçüncüsü de insan ve hayvanların, bunların da hem müzekkeri vardır hem müennesi vardır. Evet, şimdi bunların örneklerini görelim. Evet, kebirun, bakın A birinci e, A grubunda bulunan kelime nedir? Kebirun büyük. Bakın bu bir sıfattır, büyük. Kebirun, kebiratün müennes de var. Sagirun küçük, sagiratün o da müennesidir. Evet, yani Arapça baştan e, öğrenilmesi biraz daha e, çaba sarf, çaba isteyen bir dildir. Çaba sarf etmemizi isteyen bir dildir. Çünkü birisi müzekker müennes hemen baştan ikiye ayrılıyor ve cümleleri biz buna göre kuruyoruz. Diğeri ikinci grubu meslek. Bakın e, müderrisin öğretmen. E, müderrisetün o da öğretmen. Biri er, eril müzekker, diğeri müennes. Tabibün tabibetün. Evet, müzekker müennes. İnsanlara geldik. İnsan ve hayvanlar dedik. Evet, ammün amca, ammetün hala. Evet, amcamız kadın olursa halamız olur. Evet, kelbün erkek köpek, kelbetün dişi köpek. Peki müzekker bir ismi nasıl müennes yapacağız? Bunu daha önce müennes dersimizde görmüştük biz. Mesela burada örnek e, katibün yazar, katip erkek. Bunu da sondaki t'yi atıyorduk. Ondan sonraki e, bu t'nin birleşik harfi feta yapıyorduk. Katibün, katibetün. Bakın bunu daha önce öğrenmiştik zaten. Lezizündü bu. Lezzetli bir sıfattır. Bütün sıfatların müzekker ve müennesi olur. Lezizetün ne yapıyoruz? O ünü feta yapıyoruz. Sonra sonuna yuvarlak bir t ekliyoruz. Burada unutmamamız gereken e, biliyorsunuz eğer sonda birleşen bir harfse t'leri böyle yazıyorduk. Birleşmeyen harfe gelirse yuvarlak t böyle yazıyorduk. Evet, şimdi örneklerimizi görelim.
Talibün bir öğrenci, erkek öğrenci. Bu bir meslektir öğrenci. Talibetün de onun müennesidir. Garibün yakın arkadaş. Yakın bir sıfattır. Sıfatların hem müzekker hem müennesi vardır. Garibetün de onun müennesidir. Tabi bunlar durduğumuz zaman biz garip, garibe diye duracağız. Mühendisün erkek mühendis bir meslektir. Mühendisetün bu da kadın mühendistir. Dururken mühendis, mühendise diye duracağız. Evet. Ba'idün uzak, ba'idetün o da uzak. Ba'id sıfat olduğu için bu ba'id. Evet, her sıfatın hem müzekkeri vardır hem müennesi vardır. Ba'ide diyor. Ba'id, ba'ide. Tabib, tabibe. Doktor bakın. Tabib, tabibe. Tabibün, tabibetün. Durduğumuz zaman tabib, tabibe. Bu şekilde okumayı da kendimize öğretelim. Hirrun kedi, erkek kedi. Hirratün dişi kedi. Hir, hirra. Şairun, şairatün. Şair, şaira. Şair. Mes'ulun, mes'uletün. Mes'ul, mes'ule. Sorumlu, yetkili. Yetkili, sorumlu sıfattır, hem meslektir. Sabikun, geçen, eski, sabık bakan denir. Buradan kullanılıyor. Sabikatün, evet sıfattır bu. Müzekkeri de vardır, müennes de vardır. Mümerridun, mümerrida. Mümerridun, mümerridatun, mümerrid, mümerrida. Hemşire, hasta bakıcı. Evet, her ikisi için kullanıyorlar artık. Dübbün, dübbün, ayı bir hayvan olduğu için müzekker de var, müennes de var. Cedidün, cedide, yeni sıfattır. Sıfatların müzekkeri de var, müennes de var. T niye birleşmemiştir? Çünkü dal sondan birleşmez. Cedid, cedide. Alimun, alime. Alimun, alimetün. Durduğumuz zaman alim, alime. Alim, bilim insanı, bilgili, erkek, işte alim, erkek, alime, kadın. Nafi'un, nafi'atün, faydalı. Sıfattır bu. Müzekker de var, müennes de var. Nafi', nafi'a. Neşitun, neşitatün, gayretli, çalışkan demek. Neşit, neşita. Sıfat olduğu için müzekker de var, müennes de var. Müminun, mümine. Mümin, inanan demek. İnanan, inanmış bir sıfattır bu. Mümin müzekkerdir, mümine müennestir. Bak, hocam bunlar ne işe yarayacak? İleride biz bunları isim cümlesi kurduğumuz zaman, fiil cümlesi kurduğumuz zaman, yani baştaki mesela Ayşe inan, inanan birisi dediğimiz zaman bu müminiyetini getir. Ama Ali dediğimiz zaman mümini getireceğiz. Sıfat olarak yaptığımız zaman bunları yine aynı şekilde. Çok önemli bu. Tacirun, tacira. Ticaret yapan demek. Bu da sıfattır, meslektir. Evet. E, bu erkektir, bu da kadındır. Tacir, tacira. Hasidun, hasidetün. Hasid, haside. Haset eden demek. Hasetçi. Bu da e, sıfattır. Müellifun, müellife. <clears throat> Müellif yazar.
Evet, meslektir. Müellife de müellifun, müellifetün, müellif, müellife. Erkek yazar, kadın yazar. Fâşilun, fâşile. Başarısız bir sıfattır. Ali başarısızsa fâşili kullanacağız. Ayşe başarısızsa fâşileyi kullanacağız. Akil, akile. Akile. Akıllı demek. Akil müzekker, akile müennes. Bu bir sıfattır. Rakip, rakibe, yolcu, binen demek. Bu bir sıfattır, yolcu, binen. Rakip erkek yolcu, rakibe kadın yolcu. La'ibun, la'ibetün. Durduğumuz zaman la'ib, la'ibe, oynayan demek. Oyuncu, oynayan sıfattır bu. La'ib müzekker, la'ibe müennes. Caiz, caize, caiz meşru sıfattır bu, caiz olan demek, uygun olan. Caiz müzekkerdir. Caizetün, caize müennestir. Meridun, meridatün, merid, merida. Hasta, hasta olan demek. Sıfattır bu. Müzekkeri de var, müennes de var. Seri'un, seri'atün, hızlı. Hızlı bir sıfattır. Müzekkeri de var, müennes de var. Tekrar edelim. Nelerin hem müzekkeri müennesi gelir? Sıfatların, büyük, küçük, uzun, kısa, ucuz, pahalı gibi. İnsanların ve mesleklerin, bunların hem müzekker hem müennes gelir. Bunun dışındaki varlıklar ya müzekkerdir ya müennestir. Mesela kapı sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Ee, evet, bir de meslek değil. Ya müzekkerdir ya müennes. Onları ezberlememiz lazım. Müzekkersi mesela babündür onun. Mesela pencere sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir, meslek değildir. Ezberlediğimizde biz onu nafizetün, yuvarlak teli ezberledik, müennestir. Onun için Arapçada isimler ya müzekkerdir ya müennestir. Bir de hem müzekkeri hem müennesi gele, gelebilen isimler var. Şimdi biz onları görüyoruz. Muvatinün, muvatine, vatandaş. Vatandaş bir e, hem sıfattır hem de bir meslektir. E, evet, vatandaş müzekker de var, müennes de var. Cemil, güzel. Cemilün, cemiletün, cemil, cemile. Zaten erkek isimdir bu. Güzel sıfattır. Salihun, salihatun, iyi demek. Salih, saliha. Hem erkek ismi var hem kadın ismi. Evet, iyi insan, salih insan. Müzekker salih, salihatun müennes. Saihun, saiha, bu meslek, gezen turist demek. Sıfatta, meslekte. Saih, saihatun müennestir. Muvazzaf, muvazzafe, çalışan, görevli, memur. Evet, muvazzaf müzekker, muvazzafe müennes. Müt'abun, müt'abetün, yorgun, müt'ab, müt'abe. Mesela ben yorgun diyeceğim zaman müt'abı kullanacağım. Eğer bir kadın konuşuyorsa müt'abeyi kullanacak. Amilun, amiletün, işçi demek. Amil, amile. Evet, Ayşe işçi dediğimiz zaman amileyi kullanacağız. Ahmet işçi dersek amili kullanacağız.
Basitun, basitatün. Basit, basit, basita. Evet, sıfattır bu. Müzekkerde var, müenneste var. Kıttun, kıttatün. Kedi bir hayvandır. Müzekkerde var, müenneste var. Kıt, kedi, kıttatün, biri müzekker, biri müennes. Edibün, edibe, edebiyatçı. Bu meslektir. Edip e, erkektir. Edibe kadındır. Müfidün, müfidetün, faydalı, yararlı. Müfid, müfide sıfattır. Müzekkeri var, müennesi var. Şakirun, şakiratün, şükreden, teşekkür eden, bu bir sıfattır. Şakir erkektir, şakira kadındır. Ve zaten bu erkek ismi olarak kullanılmıştır. Riyadiyyun, riyadiyyetün, riyadi, riyadiyye. Evet, sporcu, bu müzekkerdir. Riyadiyyetün müennestir. Mütercimun, mütercim, çevirmen, meslektir. Bu müzekkeri var, müennesi var. Meşgulün, meşguletün, sıfat meşgul, müzekkeri var, müennesi var. Evet, ceddün, ceddetün, ced, cedde, dede, nine, insandır bu. Evet, müennesi var, müzekkeri var. Acibun, acibetün, bu tuhaf, ilginç, enteresan manası sıfattır. Acib, müzekkerdir. Acibe, müennestir. Kadimun, kadimetün, sıfattır bu. Kadim, kadime. Benim kadim dostum derken kadim kültür işte bu. Müzekkeri var, müennesi var. Sahafiyyun, sahafiyetün, sahafi, sahafiye. Bu bir meslektir. Müzekkeri var, müennesi var. E, Arapçada son derece sınırlı bir sözcük grubu vardır ki bunların müzekker ve müennesi birbirinden sadece bir yuvarlak T harfiyle ayrılırken Türkçe'de bunlara birbirinden tamamen farklı sözcüklerle karşılık gösterilir. Yani böyle isimler de var. Görelim bunları. Bakın burada velidün, validetün. Biz baba ve anne için farklı kelimeler kullanırken Araplar sonuna yuvarlak T koyarak bu işi halletmişler. Velidün, validetün. İbnün erkek evlat, oğlan demek, oğlan çocuğu. İbnetün kız çocuğu. İbnün, ibne. İbnetün. Evet. Ceddün dede demişiz. Nine için nine ayrı bir kelime kullanmışız. Ama Araplar ceddün, ceddetün yuvarlak T koyuyorlar sonuna. Yine biz amca ve hala kelimeleri ayrı kelimelerimiz. Ama Araplar ammün amcayı müennes yapmışlar. Ammün olmuş hala. Ammetün. Aynı şekilde biz dayı diyoruz, teyze diyoruz. Ayrı kelime kullanıyoruz. Ama Araplar halün dayıyı müennes yapınca teyze oluyor. Halün haletün. Bakın sonuna, yani şöyle deriz biz espri olsun diye. Benim dayım kadın olsaydı neyim olurdu? Teyzem olurdu. Amcam kadın olsaydı neyim olurdu? Halam olurdu. Evet, seyyid beyefendi deriz. Hanımefendi diyoruz biz Türkçe'de ama Arapçası seyyid, seyyide. Sonuna yuvarlak T koyuyoruz. Evet, biz bir önceki dersimizde şunu görmüştük. E, müzekkerliklerde ve müennesliklerde. E, dedik ki e, sıfat değilse, eğer bu dersimizde bu gördük. E, bir isim sıfat değilse, insan hayvan değilse, meslek değilse onlar onlar ya müzekkerdir ya müennes. İşte kitabın kelimesi burada arkadaşlar. Kitap kelimesi Sıfat değil. Nedir? İnsan değil, meslek değil. Müzekkerdir. Kalemün bir kalem. Bakın dersun aynı şekilde ders. İlmün bir ilim. Savmun bir oruç. Miftahun anahtar. Heh, medrasetün okul bakın müennes. Bunun müzekkeri yoktur. Çünkü ne bu sıfattır, ne meslektir, ne insandır. Hikmetün hikmet ne sıfattır. Ama hikmetli dersek o sıfat. Ama bu hikmet bilgi, hikmet. Bu e, sıfat değildir, insan değildir, meslek değildir. Küratün top. Sıfat değildir, meslek değildir, insan değildir. Sadece müennes. Haritatun harita. Evet, sıfat değildir, meslek değildir, insan değildir. Onun için hep müennes gelmiştir. Lezzetün lezzet. Sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir. Sadece müennes gelmiştir. Ama siz lezzetli derseniz o sıfattır. O ne hocam lezzetli? Bakın lezzetli, lezizün. Heh, lezzetli derseniz sıfat olur. Onun müennesi sonuna T koyarsınız. Lezizetün o olur. Ama lezzet sıfat değildir. Evet, şimdi alıştırmalara geçelim. Verilen müzekker ismi müennes biçimi varsa onu yine e, müennes ismi müzekker biçimi varsa da onu karşısında boşluğa yazınız. Evet, fakirun. Şimdi nedir bu? Fakir. Peki fakir sıfat mıdır? Meslek midir? Sıfattır. Fakir olan fakir. Bunun müennesi var mı? Var tabii ki. Fakiratün. Fakirun, fakiratün. Evet. Nazifun temiz bir sıfattır. Müennesini getireceğiz. Nazifetün, nazife. Evet. Ratibi maaş. Arkadaşlar maaş sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Bunun müennesi gelmez. Ratibi maaş. Evet. Müsinnetün yaşlı ihtiyar. Evet, bu bir e, sıfattır. Bunun müzekkeri gelir. Müsinnün. Müsafirun yolcu. Bu bir yolcuya çıkan bir sıfattır. Bunun müennesi gelir. Müsafiratün. Müsafira. Evet. Kamisun gömlek. Sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Bunun müennesi gelmez. Kamisun. Ezberleyeceğiz bunu. Müzekkerdir. Kamisun. Evet. Nafizetün pencere. Bu sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Pencere bir nesnedir. Müennes gelmiştir. Hep müennes olarak kullanılır. Bunları sözlükten ezberleyeceğiz. Evet. Şabbetün genç kız. Bu genç kız bir insandır. Bunun müzekkeri vardır. Şabbün. Evet. Cidarun duvar. Sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir. Dolayısıyla bunun müennesi gelmez. Cidarun bir duvar. Bunu böyle ezberleyeceğiz. Müstemiyon dinleyici, bir insandır sıfatı dinleyen. Bunun müennesi vardır. Müstemi'atün. Evet, kadın dinleyici. Süratün hız. Bakın hız, bunun müzekkeri yoktur. Hızlı deseydik o sıfat olurdu. Onun var. Nedir hızlı hocam?
Seri'un. Bu hızlı. Bunun seri'atün müennesi var. Hız sıfat değildir. Ganiyetün zengin. Zengin bir sıfattır. Bunun müzekkeri vardır. Ganiyyün. Y hatırlayalım. Başta böyle yazılırdı. Ortada böyle yazılırdı. Sonda da böyle yazılırdı. Hatırlayalım. Evet. Müznibün günahkar, suçlu. Evet. Bu bir sıfattır. Bunun müennesi de vardır. Müznibetün. Müznibe. Evet. Mecelletün dergi. Bu sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir. Bunun müzekkeri yoktur. Böyle ezberleyeceğiz. Mecelletün mecelle. Müennes olarak ezberleyeceğiz. Meşhurun, ünlü, meşhur. Evet, bu bir sıfattır. Bunun müennesi vardır. Meşhuratün, meşhura. Levnun renk. Bu insan değildir, sıfat değildir, hayvan değildir. Bunun müennesi gelmez. Levnun renk. Ezberleyeceğiz, müzekkerdir bu. Kâzibün yalancı, yalan söyleyen demek. Bu bir sıfattır. Dolayısıyla bunun müennesi de gelir. Kâzibetün, kâzibe. Saihan turist, gezen demek. Seyahat eden, bu bir sıfattır. Dolayısıyla bunun müzekkeri de vardır. Saihun. Necahun başarı. Başarı bir sıfat değildir. İnsan değildir, hayvan değildir. Ha, başarılı deseydik o olurdu. Peki hocam başarılı ne? Nacihun. Bakın aradaki farkı bilelim lütfen. Nacihun. Bu başarılı. Bunun nacihatün de vardır. İşte nacihun geldi. Başarılı. Nacihatün. Bunun sıfattır bu. Müennesi vardır. Evet. Zekiyyün. Zeki. Akıllı. Bu bir sıfattır. Zekiyetün. Bunun müennesi gelir. Zekiye. Vezirun bakan bir meslektir. Bunun müennesi vardır. Veziratün vezira. Cedidün yeni bir, bir sıfattır. Yenilik deseydik o sıfat değildi. O zaman yeni sıfatsa müennesi müzekkeri vardır. Cedidetün. Dal sonundan birleşmeyeceği için böyle ayrı yazdım t'yi. Safhatun sayfa. Sayfa evet sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir. Bunun müzekkeri gelmez. Sayfa ez, ezberlememiz lazım. Safhatun sayfa demek. Hatifün telefon arkadaşlar. Telefon sıfat değildir, insan değildir, hayvan değildir. Bunun müennesi gelmez. Nadimin pişman. Pişman olan bir sıfattır. Dolayısıyla bunun bir nesi vardır? Nadimetün müennesi vardır. Nadim demeyeceğiz bakın. Nadim diye okuyacağız. Nahifetün zayıf, narin. Bu bir sıfattır. Dolayısıyla bu sıfatın müzekkeri, müennesi vardır. Nahifün. Evet. Hablün ip. Sıfat değildir, hayvan değildir, insan değildir. Bunun müennesi gelmez. Hablün ipi müzekker olarak ezberlememiz lazım. Fasidun bozuk. Bozuk bir sıfattır.
Yemek bozuk gibi. Dolayısıyla bunun müennesi vardır. Fasidetün, ama dal t'ye birleşmez. Bozukluk dersek o sıfat değildir. O nedir hocam bozukluk? O fesadün. Bakın o fesad. E, sıfat değildir. Hatirun önemli, ciddi demek. E, sıfattır bu. Bunun müennesi vardır arkadaşlar. Hatiratün, hatira. Şükrun, şükür, teşekkür. Evet, bunun müennesi yoktur. Çünkü sıfat değildir. Hani şükreden, teşekkür eden olursa onun olur. O nedir? O şakir. Daha önce geçti sanırım. Şakirun. Sonra T koyarız. Şakiratün. O sıfattır. Sarikun hırsız, çalan demek aslında bu. Çalan. Ama biz Türkçe'de hırsız diyoruz. Çalan bir sıfattır. Çalmaktan çalan. Evet. Demek ki bunun müennesi var. O zaman sarikatün diye okuyacağız. Şakkatün apartman dairesi. Bu şakkatün de oluyor. Şukkatün, şikkatün. Bunu üç türlü okuyor Araplar. Şakkatün, şukkatün, şikkatün. Evet, bu bir e, sıfat, insan hayvan olmadığı için bunun müzekkeri gelmez. Kaviyün güçlü, bu bir sıfattır. O zaman sıfatın müennesi de müzekkeri de gelir. Kaviyetün, kaviyye. E niye böyle yazdık hocam? Y harfi başta böyle yazılır. Y harfi sonda, ortada böyle yazılır. Y harfi sonda böyle yazılır. Onun için böyle. Sadikatün arkadaş, bir meslektir bu. Dostluk yapan demek. Hem sıfat hem meslek. Dolayısıyla arkadaşın müzekkeri de vardır, müennes de vardır. Sadikun, sadik. Evet. Şimdi erili ve dişili için ayrı sözcüklerin kullanıldığı insan ve hayvan isimleri de vardır. Evet, Arapçada bazı insan ve hayvan isimleri vardır ki bunların müzekker ve müennesleri için tamamen farklı sözcükler kullanılmaktadır. Bu müzekker isimlerin sonuna yuvarlak T getirerek müenneslerini elde edemeyiz. Sınırlı sayıdaki bu isimlerden en yaygın kullanılanları aşağıda sizin için listelenmiştir. Yani biz daha önce nasıl öğrenmiştik? Mesela baba görmüştük biz mesela. Baba, velidün görmüştük, hatırlayalım. Velidün. E bunun müennesi anne, velidetündü. Hatırladınız değil mi? Evet. Bu da baba. Velide, bu da anne. Ama şimdi bakın, ebün baba, ümmün anne. Yani baba ve anne için farklı kelimeler de kullanılmıştır. Böyle az da olsa yani müzekkeri, müennesi farklı olan kelimeler var. Bunları böyle ezberlememiz lazım. Yani siz velidün de ezberleyin, ebünü de ezberleyin, validetün de ezberleyin, ümmün de ezberleyin. Diğeri kardeş. Erkek brother mı İngilizce'de, brother mı sister mı? Bak orada farklılık arz ediyor İngilizce'de. Ee, Türkçe'de erkek kardeş, kız kardeş diyoruz. İşte ehun erkek kardeş, uhtun kız kardeş. Yani şöyle yapmayacaksınız. Hocam ben ehunu yaptım, ehatun yaptım, ehatun oldu kız kardeş. Yanlış. Ehun, uhtun.
Racülün adam, imraetün kadın, imraetün. Burada hocam ben racülün sonuna T koyuyorum, racületün kadın yapıyorum, olmaz. İmraetünle ilgili bir kelime şey not düşeyim size. İmraetün kelimesinin başına el takısı gelirse el mer'etü şeklinde imraetün el mer'etü. Lütfen bunu böyle ezberleyin. Bu özel bir kelime. Ya normalde ne olması lazım? El imraetü olması lazım. Ama öyle yazılmıyor. Bakın böyle yazılmıyor. Lütfen el imraetü. Normalde böyle olması lazım. Evet haklısınız. Ama böyle bir kelime yok Arapçada. İmraetün el mer'etü. Arisun damat, arusun gelin. Evet. Bakın farklı kelime. Kelimelerden oluşmuş. Dikün horoz, diketün demiyoruz bakın. Normalde ne olması lazım? Hani bizim öğrendiğimiz kurala göre sonra T koyup al sana bir tavuk değil. Değil. Dikün horoz, decacetün, decace, decace diye duruyoruz. Bu da nedir? E, tavuktur. Dikün decacetün tavuk. Bunu böyle ezberleyelim. Evet, diğeri cemelün erkek deve, nâkatün dişi deve. Cemel, cemal diye okumayın bunu bakın. Türkçedeki cemal bu, bu kelimeden alınmış. Cemel kelimesinden. Türkçedeki cemal. Yani adınız Cemalse hocam ben deve miyim demeyin. Cemel o güzellik demek. Oradan geliyor. Bu cemel. Bu cemel deve. Nâkatün. Yani İngilizler camel yazıyorlar bu. Bu Arapçadan almışlar. Evet. Cemel, deve, nâkatün dişi deve. Diğer bir kelime sevrun öküz, boğa, erkek. Bakaratün ise bakın inektir. Yani sevratun diyemezsiniz. Bakın sevratun dediğiniz zaman bu sevratun manasını biliyor musunuz arkadaşlar? Sevratun devrim demek. Devrim, inkılap. Evet. Biz bu dersimize ne gördük? Hem müzekkeri hem müennesi gelebilen isimleri gördük. Evet. Neydi onlar? Birincisi sıfatlar. Sıfatlar. Mesela kebirun. Kebirun büyük. Sagirun küçük gibi. E, ikincisi insanlar. İnsanlar dedik. Mesela meslek, insanlar diyelim mesela ne diyelim? Ammün. Amca. Ammetün. Hala getirmiştik bunu. Değil mi? Kebirun. Kebiratün. Müennesi getirdik. Evet. Bir de meslekler dedik. Üçüncüsü meslekler. Meslekler. Mesela nedir? Doktor. Tabibün. Doktor. Bunun müennesi de gelir.
Tabibetün şeklinde dedik. Bu üçünü unutmayacaksınız. Bir isimle karşılaştığınızda manasını biliyorsanız tabii ki, kelimenin manasını bilmiyorsanız bunu uyduramazsınız. Yani bir baktığınız bir kelime ne olduğunu bilmiyorsunuz. Onun müzekkeri mi gelir, müennesi mi bilinmez. Manasını söyleyince size mesela dese ki uzun dese, ha hocam uzun sıfattır, bunun müennesi de vardır demeniz lazım. Pahalı sıfattır var değil mi? Ama masa derse, hocam masa sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Bu ya müzekkerdir ya müennestir diyeceğiz. Değil mi? Mesela dedi ki gözlük. Hocam gözlük sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Bu ya müzekkerdir ya müennestir. Bu üçünün dışındakiler ya müzekkerdir ya müennestir. Onların müzekker mi müennes mi olduğu sözlüklerde yazar. Mesela diyelim ki gözlük mesela. Gözlük Arapçada nazzaratün. Gözlük. Şimdi bunun müzekkeri var mıdır? Yoktur. Çünkü sıfat değil, insan değil, hayvan değil, meslek değil. Dolayısıyla bu müennes olarak ezberlenecek. Nazzaratün. Mesela ne diyelim? E, tren kelimesi. Kıtarun. Tren. Kıtar. Sıfat değil, insan değil, hayvan değil. Kıtarun diye bir kere ezberleyeceğiz. Bir daha sorun yaşamayacağız. Kıtar da müzekkerdir. Bunun müennesini getiremeyiz. Evet arkadaşlar, burada dersimiz sona erdi. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.